Benim için kolay kullanılabilir olması önemli. Çoğu zaman çağrı yönlendirme, video konferans gibi farklı özellikleri kullanmak istediğimde, eğer programlamak çok zorsa her seferinde denediğimde kafam karışır.
En önemli olan maliyeti, verimlilik ve üretkenlik.
Oldukça basit, yapılandırması ve bakımı kolay olmalı.
Nereye gidersem gideyim onlara hızlıca ve kolayca erişebilmeliyim.
Bence kararlı bir bağlantı çok önemlidir. Bağlantı sorunu varsa her şey durur.
Tabii ki güvenli haberleşme sağlıyor olması da çok önemli.
Bazen dışarıda olduğumda iş arkadaşımla konuşmam gerekiyor. Birbirimizin yüzünü görebilirsek görüşme daha kolay olur.
İşbirliği, verimlilik, uygun maliyet ve tümleşik iletişim. İş haberleşmesindeki tüm ihtiyacınız. iPECS sizin haberleşme çözümünüzdür. iPECS'le haberleşmeyi tümleşik yapın. Tümleşik haberleşme platformu. Ericsson LG tamamıyla dağıtık mimari ve işiniz için son derece güvenilir kurumsal haberleşme çözümleri sunar. iPECS SPG, sınırlı bütçeleri ve kaynakları olan küçük işletmeler için tek kabinetli bir akıllı haberleşme platformudur. iPECS MG, küçük ve orta ölçekli kurumlar için akıllı hibrit IP PBX sistem olup, TDM ve IP olarak yapılandırılabilir. iPECS LIK, basit ve esnek yapısıyla küçük, orta ve büyük işletmeler için uçtan uca IP PBX sistem olup, zengin uygulama ve terminal seçeneklerini de içerir. iPECS CM, büyük işletmeler için yüksek yedekleme özelliğine sahip güçlü ve güvenilir bir uçtan uca IP PBX sistemdir. Telefonlar. Ericsson LG kolay kullanılabilir ve zengin özellikleriyle kullanıcı dostu iş telefonlarını geniş bir yelpazede sunmaktadır. Ericsson LG dijital masaüstü telefonları, ekran tabanlı arayüzlerle masa üstüne iPECS LIK, iPECS MG ve IPLDK işlevselliğini ve sistem özelliklerini getirmektedir. Ericsson LG IP masaüstü telefonlar, temel IP telefonla herkesin IP telefon kullanımından faydalanmasını sağlarken, yönetici ve üst düzey yönetici telefon seçenekleriyle kurumların tüm haberleşme ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde tasarlanmıştır.
Ericsson LG'nin Wi-Fi telefonu benzersiz haberleşme sağlarken kullanıcıların hareket halindeyken haberleşme ihtiyaçlarına cevap verebilmektedir. Ericsson LG aynı zamanda yüksek güvenlik, ölçeklenebilirlik ve düşük güç tüketimi de dahil olmak üzere DECT telefonların tüm faydalarını sunar. Uygulamalar. Tümleşik haberleşme platformları ile entegre Ericsson LG'nin farklı uygulamaları işte haberleşmeyi zenginleştirir ve işbirliğini güçlendirir. Tümleşik haberleşme ve işbirliği çözümleri daha etkin ve verimli bir şekilde kesintisiz iletişim ve işbirliği sağlamaktadır. Mobil çözümler, kesintisiz haberleşme ile her zaman her yerde erişilebilir ve cevap verebilirliğe katkı sağlar. Ericsson LG müşteri değer ve müşteri temsilcisi verimliliğini en üst düzeye çıkaracak, maliyet tasarrufu sağlayan çağrı merkezi çözümü sunar. Turizm ve ikram sektörüne yönelik çözümler, misafir ve çalışan yönetimini en üst seviyede yapmanıza katkıda bulunur. Yönetim çözümleriyle net bir görüş ve veri tabanları üzerinde kolay kontrol sağlanır. Başarılı olmak için ihtiyaçlarınıza en uygun sistem. iPECS, sizin haberleşme çözümünüz.